Değerli dostlar, aracımız iki bin on üç model Fiesta. Bu araca kaporta, boya, mekanik ve conta yanık mı testi yapıyoruz.
Şimdi bilen adam bilir zaten onu.
Yoklar da var yani.
Dört on lira.
Bu pasta cila, boya koruma hepsi farklı mı abi birbirinden?
Değerli dostlar, aracımızın kaporta boyasını inceledik. Evet ustam, aracımızın kaporta boyası hakkında bilgi verir misin?
Ustam, aracımızın şaselerinde herhangi bir sıkıntısı yok. Her şey orijinal. Tabutumuz orijinal. Çamurluğumuz orijinal. Kapımız orijinal. Kapımız orijinal. Tavanımız orijinal ama dolu göçükleri var araçta. Çamurluğumuz orijinal. Bagaj kapağımız orijinal. Tampon boyanmış, çatlamış. Çamurluğumuz orijinal. Kapımız orijinal. Tavandaki göçükleri özellikle çekerseniz hem dolu izi var hem yumruk izi var. Kapımız orijinal. Kapımız orijinal, çamurluğumuz orijinal.
Değerli dostlar, aracımızın conta yanık testini de tamamladık. Şimdi örnek şemaya birlikte bakalım. Aracımızın şu anki görüntüsüne göre silindir kapağında herhangi bir sıkıntısı yok.